Abi öyle mi sen?
Tamam mı?
Böyle bizi bıraktığınız için teşekkür ederiz.
Taraf hazır.
Siz değerli basın mensubu, kıymetli meslektaşlarım, 27 Ocak 2025 tarihinde Eskişehir Berberler, Kuaförler, Güzellik Uzmanları ve Dövmeci İşletmecileri Odası mevcut başkanı Gürdal Sarıkaya'nın 2018-2022 döneminin, yani şahsım ve yönetimimin görev süresi hedef alan basın açıklamasına karşı kamuoyuna cevabımızdır. Gürdal Sarıkaya yönetimi tarafından yönetimimiz hakkında zimmet, görevi ve yetkiyi kötüye kullanma gibi ithamlarla görsel, basın ve sosyal medyada hakaret içeren paylaşımlar yapılmıştır. Öte yandan mevcut başkan Gürdal Sarıkaya ve yönetimi tarafından 2018-2022 yılları arası yönetim kararlarının incelenmesi adına talep edilen denetim sonucunda sadece 21 Şubat 2023 tarihli ve 291 C01 sayılı inceleme raporu düzenlenmediği. Bakın, bakanlık rapor dahi düzenlenmiyor. Düzenlendiği ve aynı zamanda ancak bakanlık tarafından ayrıca bir soruşturma raporu gerek duyulmadığı anlaşılmıştır. Arkadaşlar, bu tekrar söylüyorum, bu çok önemli. Bakanlığımızın bakanlık tarafından ayrıca bir soruşturma raporu dahi gerek duyulmadığı anlaşılmıştır cevabı geldi. Bakanlık tarafından herhangi bir soruşturma açılmamasına rağmen Gürdal Sarıkaya'nın oda seçimlerine bir yıl kala yapmış olduğu basın açıklamasının ve sonucu kendisi tarafından da çok iyi bilindiği halde gelen inceleme raporunun yargıya taşınmak istenmesinin asıl sebebi odamızın ve üyelerimizin menfaatini sağlamak değildir. Asıl amaç bizleri meslektaşlarımızın önünde itibarsızlaştırmaya çalışarak yapılan etik dışı bir seçim propagandasıdır. Kendi bireysel hırslarıyla hakaret ederek hem şahsıma hem de o dönem birlikte hizmet verdiğimiz meslektaşlarımıza hedef alması ne meslek etiğine ne de bulunduğu konuma yakışmamıştır. Mesleğimizin ve meslektaşlarımızın bunun gibi suni gündemlerle anılması ve meşgul edilmesi hoş değildir. Bu tür algılara uzun yıllar verdiğimiz emek ve yoğun çabamızı yok saydırmak istemeleri bizleri derinden üzmüştür. Meslektaşlarımızın kafasını karıştırarak hiçbir sonuç elde edemeyeceklerini de bilmelidirler.
Şahsıma karşı yapılan bütün bu çirkin söylemlere rağmen 12 yıl severek yaptığım oda yönetimi görevi üyelerimizin menfaati doğrultusunda yerine getirmenin gururunu yaşadım ve yaşıyorum. Bütün meslektaşlarıma teşekkür ediyorum.
Fethi Bey, bu iddiaların arkasında.